Değerli TÜRMOB Yönetim Kurulu üyemiz, üyelerimiz, değerli Bağımsız Mali Müşavirler Grubu'nun yöneticileri, sevgili bakanımız, değerli mali müşavirler, hepinizi saygı ve sevgiyle selamlıyorum. Öncelikle bugün iki güzel e, kutlu günü birlikte kutlamanın mutluluğuyla birlikteyiz. Hem otuz Ağustos Zafer Bayramımızı kutluyoruz, hem de Bağımsız Mali Müşavirler Grubu'nun bugün kuruluş yıl dönümü. E, tebrik ediyorum sizleri. E, grubumuzun devamlılığını ve ilerleyen süreçlerde büyüyerek e, daha güzel organizasyonlarda, daha büyük organizasyonlarda bir araya gelmeyi temenni ediyorum. Uyumsoft olarak bizleri davet ettiğiniz için, bugün sizlerle bir arada olduğumuz için ayrıca çok teşekkür ederiz. Bilişim partneriniz olarak Uyumsoft Kurumsal İş Sistemleri biliyorsunuz her zaman mali müşavirlerin yanında ve birçok çözümleriyle sizlerin e, iç işleyişlerini kolaylaştıracak, sizleri hem mesleki anlamda hem önümüzdeki e, meslek dönemindeki geleceğe hazırlıklar döneminde size kattığımız değerlerle ve sizden aldığımız değerlerle büyümeyi hedefleyen bir bilişim firmasıyız. E, bu kapsamda da sizlere her zaman e, en iyi hizmeti sunmak istiyoruz ve sizlerin de bizlerden e, esirgemediğiniz destekleriniz için ayrıca sizlere çok çok teşekkür ediyoruz. Bugün bir sunum değil, bugün buraya gelmemizin birçok sebebi var. otuz Ağustos Zafer Bayramımızı kutlamak, işte grubumuzun kuruluş yıl dönümünü kutlamak, sizlerle bir arada olmak. Bugün bir eğitim formatında değil, biraz daha e, sizlerle önümüzdeki dönemdeki e, mesleğin işte getireceği denetim ve bununla ilgili yaptığımız hazırlıklarla ilgili biraz kısa bilgilendirme verip müsaade isteyeceğim. Biliyorsunuz biz daha önce de sizlerle paylaşmıştık. E-Denetmen adı, adında bir ürünümüz gelişti. Bunun sebebi nedir? Artık bundan sonra e, herkesin e-faturada, e-defterde ve elektronik ortamda tüm kurumların olmasından kaynaklı artık denetimlerin çoğalacağı, bundan sonraki süreçlerde denetimin artık ön planda olacağı ve uygulamalarla da yapay zekayla da biz arka planda mali müşavir ofislerimizin daha denetimli, daha şeffaf, daha soft bir şekilde mükelleflerimizi ve kendi iç işleyişimizi yönetebileceğimiz bir platform oluşturduk biliyorsunuz. İsmi E-Denetmen ürünün. E, program bağımsız çalışan, hangi mali müşavir hangi programı kullanıyorsa e, istediği programdan tuttuğu defterleri arka planda denetleyebileceği bir organizasyon oluşturduk. Ve bu, bu yapı De oluşturmamızın aslında en baştaki sebeplerinden bir tanesi artık hepimizin hayatına girdiği gibi yapay zekanın, denetimin ve e, bundan sonraki mükelleflerin ve sizlerin e, önümüzdeki dönemde bekleyeceği e, ve karşımıza çıkacak uygulamalara ve denetlemelere istinaden aslında biraz daha e, kendi check-up'ımızı ve e, sağlık poliçemizi yaptırmak gibi düşünün bunu. Biz e-denetmen uygulamamızla ürünün e, size vermiş olduğu katma değerle vergi usul kanunu, Türk Ticaret Kanunu, muhasebe ilke ve standartlarına göre bir elektronik defteri denetleyerek size arkasında sunmuş olduğu analiz raporlarıyla beraber e, sizin aslında daha sağlıklı defter göndermenizi, ofisinizi, mükellefinizi ve operasyonunuzu daha sağlıklı yönetmenizi sağlayacak ürünümüzle e, sizlerle birlikteyiz. Mutlaka e-denetmenle ilgili e, uygulamayı denemenizi ve e, bir mükellefinizde analiz etmenizi rica ediyoruz sizlerden. Çünkü gerçekten ofislerin e, daha sağlıklı işleyişini sağlayacak bir ürün. Bu ürünle beraber biz arka planda e, birçok iyileştirme de yaptırdık. Artık defteri bizden gönderen mali müşavirler e-defteri göndermeden önce denetleyip gönderebileceği daha pratik bir e, platformda sunduğumuz bir altyapıyla da şu an iyileştirmelerini de yaptık. Uçtan uca dediğimiz birçok organizasyonu aslında kuruyoruz. Bu uçtan uca dediğimiz yapıda işte fatura, defter, mali müşavir yazılımı, denetmen, e, entegrasyon ürünleri gibi birçok ürünlerle hizmet sürecimizi e, devam ettiriyoruz. Desteklerinizi esirgemediğiniz için çok teşekkür ediyoruz sizlere. Saygı ve sevgiyle hepinizi selamlıyorum. E, vakit ayırdığınız, dinlediğiniz için, geldiğiniz için çok teşekkür ederiz. Saygılar, sevgiler.